Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlere tuhaf karışım videolarımızın ikincisini çekiyorum. Bu tuhaf karışım videoları yeni format arkadaşlar. Yeni formatımız. Mesela bal ile ketçapı karıştırıyoruz. Ketçaplı bal oluyor veya mayonez ile balı karıştıracağız. Ortaya tuhaf şeyler çıkacak. Tabii ki biz kullandığımız tüm deneylerde bu tıraş köpüğünü kullanacağız. Tüm deneylerde, o şeylerde. Gerekli malzemeleri hemen tanıtıyorum arkadaşlar. Bir tane kalem olabilir. Böyle kalemin arkasını kullanacağız biz. Kalem olabilir, çubuk olabilir. Benim çubuklarım var ama ben çubuk kullanmıyorum. Pipet de olabilir ama o delikli olduğu için arkadaşlar pek şey olmaz. Onu rahat karıştıramayabilirsiniz. Veya bir çay kaşığı olabilir. Ben kalem tercih ettim. Kalemi kullanacağım. Kalemin ucu daha küçük. Karıştırmak için herhangi bir kap veya bir tabak. Ben kap tercih ettim. Tıraş köpüğü şöyle fark etmez markası. Bir de sıvı sabun, rengi fark etmez, markası da fark etmez. Hemen kabımın kapağını bir açacağım. Şöyle kabım geniş benim. Şöyle karıştırabilirim rahatça. Hemen ilk olarak tıraş köpüğümü sallıyorum. Evet, salladım biraz. Şimdi arkadaşlar sıkıyorum. Çok az ama önce kapaklarını açacağım biraz. Şöyle bundan fıs fıs gibi sıkacağız. Hemen sıkıyorum arkadaşlar şunu. 4 fıs sıktım. Siz ne kadar sıkarsanız sıkın. Hatta bir fıs da ek olarak sıkacağım ama iyi sıkılması gerek. Evet, tamamdır. Bir fısımızı da sıktık. Şöyle kameramı düzelteyim. Hemen karıştırıyorum. Şöyle bir araya toplanmaları gerek. Hepsinin dağılmışlar. Şöyle. Bu kapta yapmak hiç iyi olmadı. Böyle şuraları yüksek, şuraları alçakta sabunlar nereye toplanacağını şaşırdılar, yemin ediyorum. Azıcık daha sabun koyacağım. Bu sabun az oldu. Şu şekilde kapağını açayım. Bu arada müthiş, ben elime de sabun bulaştırdım. Dolu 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 sabun bulaştırdım. Şuradakileri sıkalım. Buradaki artık sabunlar çıkıyor.
Bir sürü sabun çıkardık. Bu kadar yeterli. Şuradan dökeceğim. Siz tabii ki göz kararı istediğiniz kadar doldurun. Görüyorsunuzdur umarım sabunlarımız. Hemen toplandı zaten. Köpüklendi. Şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar haftaya borakslı, hatta bu hafta, hatta birazdan bile gelebilir. Borakslı slime yapacağız sizlerle. Haberiniz olsun. Bunu da hemen ekleyeyim. Bu kadar karıştırma yeter. Şimdi biraz tıraş köpüğü sıkacağım. Renklendirmesi için gerekli tıraş köpüğü. Yoksa çok da lazım değil bize. Arkadaşlar ben peçete alayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben elimi de temizledim. Kameramı şöyle bir şeye yaslıyorum bu arada. Şu tarzda. Şunu da sabunlarını çekeyim. Alıyorum arkadaşlar tıraş köpüğünü şöyle. Şöyle iyice düşüreceğim ama pek de düşüremedim. Bakın ne güzel bir renk aldı. Çok hoş bir renk oldu şu an. Şimdi biraz şuralara götüreceğim ki oradaki renkler de karışabilsin. Şimdi daha çok belli oldu sabunların ne tarafa gittiği, bakın, değil mi? Ve tam katılaştı. Tam slime oldu. Bakın öyle bir katılaştı ki. Fakat ele alınamaz. Sıvı sabunla değil şampuan ile yapmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir fark olacak. Yine aynı mı? Yoksa farklı mı? Bunu buzdolabına koysak olur aslında slime. Bizim derdimiz şu an slime değil. Karışım yapmak. Çok güzel gözüküyor. Yani öyle güzel gözüküyor ki. Şimdi ben peçeteye tekrar sileceğim bunun sabunlarını.
Ay ucu açıldı. Çok çektim. Evet şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepsini bir araya topluyoruz. Ay ben niye tekrar daldırdım ya? İşte bende de kafa kalmadı. Ne yapacağım, ne yapacağım derken aa, elim de mahvoldu. Arkadaşlar ben şuraları halledeyim. Hemen geleyim. Çıkan küçük bir aksilik sonucundan dolayı tekrar hallettim ben. Şöyle tekrar tıraş köpüğü azıcık azıcık dedim. Bugün çok aksi oldu deneyimiz. Bir sürü aksilikler bizi buldu. Arkadaşlar değil mi? Azıcık daha ben renklendirmek istiyorum slime'ımı. Yani slime diyorum, karışımımı. İşte ne slime? Dilim slime'a alıştı. Dilim yani bildiğiniz alıştı slime'a. Sürekli slime izle, slime izle, slime izle olmuyor demek ki. Slime'a ara vereyim biraz. Acaba? Ay tam slime gibi oldu arkadaşlar. Oynamak istiyor insan. Dayanamayıp böyle elimi içine daldırıvereceğim. Böyle. Tam oldu ama sıvı, tek derdimiz sıvı olması. Bildiğiniz sıvı sabun aynı. Akışkan. Bir araya toplanınca sanki olmuş gibi duruyor ama olmadı. Bakın nasıl da dalgalanıyor. Slime'ımızı böyle oynayacağız. Slime oldu yani bildiğiniz böyle slime oldu. Akışkan slime. Şöyle her yeri sarsın. Şuralarda iyi şey olmamış. Yememiş oraları tıraş köpüğü. Şuralara artan damlaları damlattım. Bakalım birleştiler. Şuralar birleşti. Şura boşta kaldı. Orayı da dolduralım. Doldurdum ve şu an her yer tamamdır. Sabun. Evet siz de görün. İşte böyle bir şey elde ettik arkadaşlar. Bunun ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Şöyle görüyorsunuz. Yine mi sabun icat ettik? Yine mi? Yok, sabun icat etmedik. Bildiğin slime oldu. Ben bunu bir buzdolabına koyayım arkadaşlar. 5 dakika bekleteyim, hemen geleyim. Arkadaşlar buzdolabına koydum. O sırada şuraları toparlayacağım. Tıraş köpüğünü falan toplayacağım ben de. Kameramı birazcık daha dik tutayım ki şöyle siz de görün.
Her tarafı yine topladım. Eski haline getirdim. Arkadaşlar güzel bir video oldu ama henüz videomuz bitmedi. Henüz dediğim gibi bitmedi. Burada çok az bir sabun kalmış. Onunla oynuyorum. Bakın bunlar, şuradaki koyuluklar sabun. Şurada azıcık bir birikmiş sabun var. Oradan slime olur mu acaba? Siz nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Beni seviyor musunuz? Seviyorsanız abone olun. Birazdan videoyu durdurup slime getireceğim. Beni seviyorsanız abone olun arkadaşlar. Ben de sizi çok seviyorum. Beni sevenleri seviyorum. Beni sevmeyenleri ben de sevmem zaten. İnşallah beni seviyorsunuzdur. Tekrar söyleyeyim. Bana abone olun arkadaşlar. Cidden aboneye çok ihtiyacım var. Şuraları toplayayım tekrar. Elimi falan, şu kabı falan temizleyeyim. Ya da durun. Direkt şöyle peçete sileyim her zamanki gibi. Her zaman öyle yapıyoruz zaten. Bu karıştır videoları daha çok gelecek sanırsam. Bile değil. Hepsinden çok gelecek. Ben slime'a bir bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. Sıvı sabunla olmuyor. Tuz olmayınca olmuyor. Tuzla oluyor zaten o. Tuz olmayınca olmuyor. Şöyle. Slime'a benzer bir şey oldu. Ama çok sıvı. Oldukça sıvı. Böyle çok kötü sıvı bir şey oldu. Şöyle. Şöyle bir şey elde ettik arkadaşlar. Ben bir sizin için elimi almayı deneyeceğim diyecektim. Fazla uzun olsun istemiyorum video arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.